Kelimata bakalım. Kelimat. Muhtemelen deminki ayetleri göreceğiz. on dört yerde kelimat ifadesi var. Bakara suresinde Cenab-ı Hak Adem Rabbinden kelimeler telakki etti. Adem Rabbinden kelimeler aldı, karşıladı. Bu kelimeler burada anladığım kadarıyla vahiy içerikli şeyleri anlatıyor. Hazreti Adem Cenab-ı Hak'tan belli bir vahiy telakki etmiş ve fe böylece bunun neticesinde tâbe aleyhi tövbe süreci yaşanıp Allah kendisini affetmiş. İnnehu huve't-tevvâbur rahim. Buradaki kelimeler Hazreti Adem'in telakki ettiği bir vahiy anlatıyor gibidir. En azından öyle geliyor bana.
Yani bak, geçen isimlerin öğrettiği gibi nasıl tevbe etmesini, tevbe ederken hangi kelimeler kullanır?
Evet ve tevbeye yol açan kelimeler, o ilgi de gözüküyor. Nitekim rivayetlerde Hazreti Adem'in ilk zamanlar yeryüzünde çaresiz, başıboş, Cenab-ı Hakk'ı nasıl memnun edeceğini, nasıl işlediği yanlıştan geri döneceğini bilmez bir halde avare dolaştığını, bunun epeyce uzun sürdüğüne dair anlatımlar var. Sonra Allah Azze ve Celle kendisine kendisini nasıl memnun edeceğini, kulluğunu ve bağışlanma sürecini, tevbeyi öğreten telkinlerde bulundu. İşte bunları anlatıyor olabilir. Böylece Hazreti Adem Aleyhisselam Rabbine o süreçte tevbe edip bağışlanma diledi. Bakara suresi yüz yirmi dördüncü ayet, bu demin de andığımız İbrahim Aleyhisselam'la ilgili. وَاِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ. İbrahim'i Rabbi belli kelimelerle sınayınca. Burada da Allah Azze ve Celle'nin sanki İbrahim Aleyhisselam'a onu sınayan emirlerini anlatır gibidir bu kelimeler. Yani bunlar içerisinde belki sünnet olması geçer çünkü rivayetlerde. Ondan sonra oğlunu kesmesine dair Kur'an'da geçen ifade var. Kavmi içerisinde inancını ortaya çıkardığı süreci eğer vahiy eşliğinde, vahiy yönlendirmesiyle yaşıyorsa, ölümü göze aldığı o süreçte putları kırması, Allah Azze ve Celle İbrahim'i sınadığı her ne emir varsa bunları kelimeler diye burada ifade ediyor olabilir. فَاَتَمَّهُنَّ İbrahim bunları tas tamam tamamladı diyor. Yani burada kelimeler İbrahim'e sınava dönüşmüş ve o sınav Hazreti İbrahim Aleyhisselam tarafından tas tamam yerine getirilmiş. Cenab-ı Hak da bunu beğeniyle böylece ifade ediyor.
Dolayısıyla burada bu kelimeler Allah Azze ve Celle'nin emirleri anlamında, İbrahim'in sınadığı aleyhissalatü vesselam emirleri anlamında gözüküyor. En'am suresi otuz dördüncü ayet, bu bizim ayetimiz. En'am suresi yüz on beşinci ayette وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Rabbinin sözü, kelimesi, bu kelimatın tekili bu, doğruluk bakımından ve adalet bakımından tas tamam oldu. Ayetin girişi böyle. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Yani Rabbinin kelimesi dosdoğru oldu, dosdoğru yerine geldi, hakkı yansıttı, hak olarak gerçekleşti ve benzeri. وَعَدْلَ ve adil oldu, adaletle tecelli etti, adaleti sağladı, tas tamam adalete yol açtı ve benzeri anlamlar düşünebiliriz. Bu Rabbinin kelimesinin tas tamam sıdk, doğruluk ve tas tamam adalet olduğunu söyledikten sonra Cenab-ı Hak la mubeddile li kelimatihi, onun kelimelerini tebdil edici yoktur diyor. Yani bu kelimeler her neyse, her nerede işliyorsa, her nerede hakim ise, ki her yerde hakim, her ne biçimde hakimse desek, her ne zamanda nasıl tecelli ediyorsa, bunların tebdil edicisi birinin gelip bu hükmü ortadan kaldırıp başka bir süreci başlatması söz konusu değil. Bu ayetin, yani En'am yüz on beşi ben bizim ayete benzer şekilde anlıyorum. Üstelik aynı kelimenin tekili de var bu ayetin içerisinde ve Cenab-ı Hak bu işlettiği süreci kelimeleri ile, emirleriyle, öyle de görebilirsiniz, tamamıyla sıdk ve adalet üzerine bina ettiğini ve öylece inşa ettiğini söylüyor. Araf suresinde yüz elli sekizinci ayette قُلْ يَا اَيُّهَا النَّاسُ de ki ey insanlar, ben size Allah'ın elçisiyim, hepinize. O Allah ki göklerin ve yerin mülkü kendisine ait. Kendisinden ayrı bir ilah yok, hayat veren ve öldüren. Dedikten sonra diyor ki فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Siz de Allah'a iman edin, Resulüne iman edin. O Resulü ki en-Nebi, Nebi olan, el-Ummi, ümmi olan, ellezî yu'minu billahi, Allah'a iman eden ve kelimatihi, ve kelimelerine iman eden. Vettebi'uhu, ve ona tabi olun ki leallekum tehtedun, böylece siz hidayet bulasınız. Burada da yine Cenab-ı Hakk'ın kelimeleri onun sözlerine tekabül ediyor. Ondan gelen vahye tekabül ediyor şeklinde anlaşılıyor. Bir sonraki ders devam edelim. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.